Tahsin Tuğracı. Bu fakültede okuyordu, bulamadınız mı hala? Baba adı, adresi, ikisi de işime yarar.
Üzgünüm. Bu okulda o dönemde Tahsin Tuğracı adında bir öğrenci okumamış. Kaydı yok.
Emin misiniz? Bir yanlışlık olmalı, biz beraber okuduk bu fakültede. Bir de o sene okulu bırakan öğrencilerin isimlerine bakabilir misiniz rica etsem?
Bakalım. O sene okulu üç kişi bırakmış. Biri Zeliha Doğan, ee, diğeri Ayşe Özge adında birisi.
Tamam, o benim. Üçüncü kişi kim peki?
Üçüncü kişi Kerim Tınar adında birisi. Söylediğim gibi Tahsin Tuğracı bu okulda hiç okumamış.
Peki tamam, teşekkür ederim.